Bilmem bir yeri korktu. Benim gözüm uzağa şey yapmıyor abla. Uzağa göremiyor.
Uzağa görüyor, uzağa, uzağa, uşak, aman sinedini, sineğin kanadını görüyor.
Uzağa görmüyor. Şuraya oturup televizyona bakınca net görmüyor.
Şimdi şöyle iğneyi terleyeyim ya, böyle herhalde iğneyi de görüyor. İğneyi terlerken iki çatal oluyor.
Ha, senin yakına. Yakına dinlendirici benim uzağa. Ben uzağa şey yapamıyorum. Çıkarınca televizyonları dunup dunup görüyorum. Şu yoldaki karşı yazılar ne net
Ha.
Beyza çocuğun
yazmıyor.
Ha ben de öyle işte.
Beyza çocuğun yanına mı gitti?
Onu hiç çıkartamıyor. Hiç çıkartma dedi zaten bana.
E ben tesmini alıyordu eline. Ondan sonra tesbih çekiyorum diyordu. Kulak alası, keberesi diye. <laughs> Kayınlam kayınlam.
Ha.
Kime?
Diye. Kucanın karısına.
Dur hadi mi kızım?
Kızıyordu demek ki.
Kulak alası sanki Kur'an okuyacak, tesbih aldın eline dedi. Ne bileyim ne işi var dedi, bir de gözlük takılıyor dedi.
Hı, demez mi?
Ya Rabbi sabır ya.
Ha ha öyle derim.
Babam ekmeği çok yiyor İsmail gibi.
Bu bizim ekmekler yemedi böyle. Evet tabii.
Bölme, bölme, böyle olmasın, bölme.
Yemeği de nasıl yaptığımı bilmeyen ha, çabukça geriledi. On ikiden sonra gittim ben.
Biz abla işte babam dedi sabahleyin öyle konuşuyoruz anne.
Ayten de şey demiş, akşama haber verme hep demişti.
İşte Ayten'e gide, gidebilsek gidemeyiz falan diye akşam da konuştuk öyle.
Aynen.
Ondan sonra İsmail de İsmail de dedi ki şey dedi e, gelsene hafız dedi gece yatınca annem gibi yatınca giderseniz dedi şey yapalım çok kapıdan ben size alırım.
Ben de uzağa dedim, otur oturduğunuz yerde.
Çek İsmail çek. Saklı gizli hep çekiyor anne.
İsmail aradı sabahleyin ama gelecekler demedi. Ben dedim ki banyo işlemeye girdiydim de bıraktım zaten yarım.
Ben ablama haber abla.